Fahriye, güzel kızımız,
Validem,
sultanımız gel. Gel şöyle yanımıza da yeğeninin kutlu gününe şahit ol.
bu yaşta kime nasip olmuş taht? Allah hünkâr yeğenimin yardımcısı olsun.
Amin.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Nur içinde yatsın. Daha pek civandı hünkârımız.
Merhum Şehzade Mahmut'un katlinden sonra bir meczup çıkmıştı hünkârımızın karşısına. elli altı gün sonra gelecek kazadan kurtulamazsın. Gafil olma padişahım demişti. Ne hikmetse tam elli altıncı gün hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Edep yahu. Musa Çelebi. Cülus vakti böyle laflar edip de fesat çıkarma.
Fesat dediğin tam da böyle vakitler ortaya çıkmaz mı Şeyhülislam Efendi? Görmez misiniz? Pek civan bir padişah çıkıyor tahta. Üstelik daha sünnet bile olmadı. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Biz ki o kudretli ve muhteşem Sultan Süleyman Han'ın ve oğlu Sultan Selim Han'ın ve oğlu Sultan Murat Han'ın saltanatlarını gördük, yaslarını tuttuk. Cennet mekan evladım Mehmet Han'ın cihan hükmünü bildik, toprağına yüz sürdük. Allah cümlesine rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Şehzadem.
Ama biz abimle oyun oynuyorduk.
Abi değil Mustafa. Bundan böyle hünkârım diyeceksin.
Oğlum. Tahta çıkar çıkmaz ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi? Kadim kanunlarımız der ki, her kime saltanat müyesser ola, kardeşlerinin nizam-ı alem için katletmesi münasiptir.
Şimdi devran döndü. Semada ahter yer değiştirdi. Saltanat senin saltanatın. Bu Allah'ın bir lütfu. Zahir ki imtihan. Rabbim lütfunu seninle kılsın. Nefesini üstünden eksik etmesin. Rabbim bileğine kuvvet versin. Versin ki yoluna çıkacak melanetlere, karanlığa göğüs geresin. Yüce Rabbim zihnine bereket versin. Versin ki yüreği kararmış düşmanların şerrinden, yolunu kesecek fitnelerin zehrinden sakınasın.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Kapatın. Hünkârım, afiyettesinizdir inşallah. Su.
Neden kapandı kapılar? Ahmet'im niye çıkmıyor dışarı?
Hayırlar olsun.
Anne canımı acıttın.
Siz hünkârım, siz Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, yedi iklimin sultanı, üç kıtanın padişahı, Sultan Ahmet Hansınız artık. Siz gün, biz gece, siz su, biz çorak toprağız. Siz bir aslan, bizler de kuzuyuz. Demem o ki hünkârım, şimdi güneş gibi doğmanın vaktidir. Bir ırmak gibi çağlamanın ve de bir aslan gibi kükremenin.
Destur! Sultan Ahmet Han
Müfti İl-Enam Ebul Meyamin Mustafa Efendi Hazretleri. Vezir-i Sani kulunuz ve Sadaret Kaymakamınız Kasım Paşa. Kırım Hanzadeleri Şahit Giray ve Mehmet Giray kardeşler.